Evet, şimdi bir istifa var ve bununla birlikte bir özelleştirme konusu var. Hepsini konuşacağız efendim. CHP İzmir Milletvekili Atilla Sertel ve Birleşik Taşımacılık Çalışanları Sendikası Genel Sekreteri İsmail Özdemir yayın konuklarımız. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Sayın Sertel, sizinle başlayalım. 10 günlük bir görev neden sona erdi?
Yani bu Türkiye Cumhuriyeti tarihinde en kısa genel müdürlük yapan insan unvanını aldı Abdülkerim Murat Atik. Neden böyle oldu? Bunu bizim yanıtlamamız olası değil, mümkün değil. Ama yani Cumhurbaşkanı'nın bu atamayı yapmadan önce yani doğru düzgün bir araştırma yapıp yapmadığını, kendisine verilen bilgileri ve verileri iyi değerlendirmediğini de ortaya koyan bir durum. Şimdi Abdülkerim Murat Atik 4 Nisan'da 40 milyon euroluk bir ihale alıyor Devlet Demiryolları'ndan. Sonra genel müdür oluyor. Yani bu durum bir kediye ciğerin teslimi gibi bir hadise. Aslında San Grubun Yönetim Kurulu Başkanı ve bu Abdülkerim Murat Atik genel müdürlüğüne getirilmesinin gerekçesi olarak da kamuoyu tarafından ve belli çevreler tarafından özelleştirmeyi hızlandırmak ve özelleştirmeyi çabuklaştırmak için atandığı söylenmişti. Bunlar devlet demiryollarını satmak istiyorlar. Yani özelleştirmek şirket haline getirdiler zaten belli bölümlerini. Özelleştirerek yani yine Cumhuriyet'in var ettiği bir kurumu yok etmek istiyorlar. Yani satmak istiyorlar. Bunların paraya ihtiyacı var. Devlet Demiryolları Genel Müdürlüğü içerisinde çalışan on binlerce insan ve emekli olan binlerce, on binlerce insan yüreği sızlıyor. Halkımızın gerçekten bu konuda yüreği sızlıyor. Yani bütün kurumları yok ettiniz. Bütün Türkiye Cumhuriyeti'nin değerlerini yok ettiniz. Sıra Devlet Demiryolları'na geldi. Bir bu Abdülkerim Murat Atik'i bir şey gördüler bunlar, taşeron gibi. Yani bu işi en iyi yapanlardan biri olarak gördüler. Fakat sizin de söylediğiniz gibi bu Adnan Oktar grubuna bağlı davalarda yargılanması, yani ondan sonra bu insana yönelik kamuoyunda yönelik tepki, bu tepkiler üst üste binince herhalde değişikliğe gidip bir başka birini atamak durumunda kaldılar. Yani bana şeyi hatırlatıyor biraz da bu Boğaziçi Rektörü'nün konumunu hatırlatıyor. Boğaziçi Rektörü'nün de tepkiler sonucu aldılar ama fark etmiyor. Atadıkları adam da Boğaziçi Rektörü kadar Boğaziçi Üniversitesi'ne zarar verecek bir insan. Şimdi Devlet Demiryolları Genel Müdürlüğü'ne atayacakları adam da özelleştirmeyi hızlandıracak, koskoca kurumu yok etmeye yönelik kararlar alacak bir kişi olacaktır. Devlet Demiryolları son AKP döneminde yani hiç de iyi anılmıyor. Yani hiç de iyi işler yapmadı. Birçok kazaya, olaylara adı karıştı. Birçok projeleri yerine getiremedi. Mesela Ankara-Sivas hattını, İzmir-Ankara hattını verilen sözler tutulmadı. 2019 yılında göya İzmir-Ankara hattı hizmete açılacaktı. Yani bence herhalde bunların ömrü, siyasi ömrü yetmeyecektir bu hattı açmaya, iki hattı da açmaya. İleriki tarihte gelen iktidar bu hatları açacak.
Hı hı.
Hiçbir başarı hanesine yazacakları, biriktirdikleri bir şey yok Devlet Demiryolları arasında. Ancak bunlar sürgünlerle, işte haksız yere, hukuksuz yere sesini çıkaran ve hak arayan, hukuk arayan, adalet arayan, liyakat arayan insanları sürgünlerle adları geçti.
Peki. Hı hı.
Bu yeni atadıkları genel müdürün de ömrü eskilerine göre çok daha az, 10 günlük sürdü. Yerine getirecekleri adam da özelleştirme için çaba harcayacak bir kişi olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki. Sayın Özdemir, sizinle devam edelim. TCDD Genel Müdürlüğü'nde 10 gün kaldı. Şimdi Sayın Sertel Boğaziçi Üniversitesi Rektörünü hatırlattı. Buradaki bir diğer tartışma da 10 gün olması. Yani şimdi siz Birleşik Taşımacılık Sendikası olarak da 10 günlük bir genel müdürlüğü nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu ne anlama gelmiş oluyor aynı zamanda acaba?
Evet, haklısınız. Tarihinde bir ilk olarak 10 günlük genel müdür koltukta kaldı ve kendi isteğiyle ayrılmak zorunda kaldı. Şimdi başta yaptığınız anayasaya, kanunlara, milli
Hı hı. İsmail Bey, özür diliyorum. Biraz daha yüksek sesle konuşabilirseniz daha sağlıklı bir yayın olabilir.
Evet, başta 10 günlük bir genel müdürlük koltuğunda oturmuş oldu ve böylece bir ilk oldu. 10 gün genel müdür koltuğunda oturup ve kendi isteğiyle istifa etmiş oldu. Bu neden kaynaklanıyor? Başta ülkemizin anayasasına, milli nizama, kanunlara, yönetmeliklere itibar edilmediğinden, siyasi iktidar kişisel yakınlıklarına göre liyakati esas almadan atamalar yaptığı için öncelikle ticari karı ve sermayenin isteklerini dikkate aldığı için bu böyle oluyor. Eğer toplumdan uzaklaşırsanız, toplumsal işleyişe vakıf olamazsanız, kurumun 165 yıllık bir kurumun geçmiş sürecine vakıf olamazsanız ve bu kurumu toplumsal işletmeciliğe uygun hale getiremezseniz maalesef böyle üzücü sonuçlarla, kazalarla ve sürekli giden gelen böyle sirkülasyon halinde yöneticilerle karşılaşmak zorunda kalacağız. Başta bu gibi olumsuzlukların olmaması için başta kendi yaptığınız yasalara, yönetmeliklere uymanız gerekiyor. Yani bu yasa ve yönetmeliklere uymazsanız, kişisel yakınlıklarınıza göre siyasi arkadaşlarınızı, çevrenizi bir yerlere getirirseniz, onlar da sermayenin istek ve istekleri doğrultusunda arazilere rant odaklı amaçlı bakarsanız maalesef burada verimli bir kamusal işletmecilikten söz etmek mümkün olmuyor. Burada da son gelen genel müdür aslında biraz önce hani kanuna, anayasaya derken burada düpedüz 657 sayılı kanuna aykırılık söz konusuydu. Nasıl söz konusuydu? Yani kurum yöneticileri bağımsız bir tavır sergilemek zorundalar. 657'de hüküm vardır, der ki yani ticari esaslarla bir ticari ilişkilere girmiş insanlar kurumda yöneticilik yapamazlar. Hatta ve hatta emekli olduktan sonra 2 yıl bile yani kurumla, emekli olduğu kurumla dahi ticari ilişkilere giremezler derken, hüküm varken burada görüyoruz ki başta kanunlar, yani kanuna itibar edilmiyor.
Hı hı.
Bundan dolayı Ankara'da başta söylediğim gibi asıl sorun sermayenin istekleri doğrultusunda hareket etmekten kaynaklanıyor. İstanbul'da Haydarpaşa Garı biliyorsunuz Okçular Vakfı'na devrettiler. Ankara'da 49 bin metrekare arazimiz Medipol Üniversitesi'ne devredildi. Akçay kampımız yine özelleştirme kapsamına alındı ve satılıyor. Kayseri Gar daha önce belediye devredilmişti. Sendikamız Danıştay'dan yürütmesini durdurdu. Burada önemli olan kamusal bir anlayışla mı işletmecilik yapacağız, kamusal toplumsal, yoksa sermayenin isteklerine göre mi işletmecilik yapacağız? Eğer sermayenin isteklerine göre işletmecilik yapacaksak burada ne kazalar biter ne de huzurlu bir çalışma ortamı olur. Asıl sıkıntı burada. Yani bu sıkıntıyı sistem bu şekilde oluşturulmuş. Bu sistemin içerisinde de bu kurumu düzeltmeye kalkarsanız düzeltemiyorsunuz. Çepeçevrelemiş bir sermayenin saldırganlığı altındayız.
Hı hı.
Arkadaşlarımız bu olumsuzlukları dile getirdiğinde her bir arkadaşımız sağa sola sürgün ediliyor. Kendim dahi kışın Çin trenindeki bir olumsuzluğu dile getirmemizden dolayı Sivas'a sürgün edildik. Şu anda İzmir'den Van Kapıköy'de, Malatya'da sürgünde arkadaşlarımız var. Ya bu arkadaşlarımıza artık bir kulak verilmesi gerekiyor. Eksiklikleri dile getiren noktadan bakıyoruz. Kurum yöneticileri bizim eksikliklerimize kapıları kapattı. Eskiden eski yöneticilerle oturur müzakere yapardık ve eksikliklerin giderilmesi yönünde hemfikir olurduk. Şimdi son bir yıldır, hatta 1,5 yıldır kapıları bizlere kapattılar. Kendi bildikleri doğrultusunda hareket ediyorlar. Sonuçta böyle yani yönetim krizi çıkıyor, yönetememe krizi çıkıyor.
Ve de kazalar da bitmek bilmiyor.
Hı hı. Peki. Şimdi o sıkıntıları birazdan yeniden bir konuşuruz. Sayın Özdemir, Sayın Sertel sizinle devam edelim. Şimdi tabii siz de az önce bahsettiniz. Yani burada bir 10 günlük görev var. Siz de dediniz ki Sayın Cumhurbaşkanı demek ki çok araştırmadan bu atamayı gerçekleştirdi. Peki bu tür atamalar, işte bu tür önemli kurumları TCDD'yi mesela itibarsızlaştırmıyor mu aynı zamanda? Aynı zamanda köprü görevi mi görüyordu acaba Sayın Atik? TCDD ve kendi şirketi arasında 40 milyon avroluk bu sözleşmeye imza atmasıyla birlikte. Onu mu acaba tam olarak o köprü görevini göremedi diye mi görevden alındı ya da nasıl yorumlarsınız?
Çok haklısınız Aslan. Evet. Çok haklısınız Aslı Hanım. Şimdi bizim uzun yıllardır Türkiye'de yani AKP iktidarı dönemine gelinceye kadar pek çok siyasi iktidar görev gördü. O dönemlerde liyakat çok önemli bir esastı. Liyakat. Bir de Devlet Demiryolları Genel Müdürü olabilmek için Devlet Demiryolları'na girdiğinizden itibaren şef sınavlarına gireceksiniz, müdürlük sınavlarına gireceksiniz, işte müdür olacaksınız, o kurumun içerisinde pişeceksiniz, bütün her bölümünü, bütün her şeyini Devlet Demiryolları'nın öğreneceksiniz. Ondan sonra siz o kurum içerisinden yükselerek geleceksiniz. Bu bütün kurumlarda böyleydi. TRT'de de böyleydi.
Hı hı.
Yani kitlerde tamamında böyleydi. Yani asıl olan Devlet Demiryolları'nı yönetecek olan kadroların çekirdekten gelmesidir. Esas olan budur. Siz Devlet Demiryolları'na trene binmekten öte ya da hiç binmemiş bir insanı ve Devlet Demiryolları'nda çalışan personelin kimin ne iş yaptığını bilmeyen, hangi bölümde kimin ne çalıştığını bilmeyen, hangi kesimin hangi görevleri gördüğünü bilmeyen bir kişiyi pat diye yukarıdan aşağı genel müdür olarak atayamazsınız. Bu çok büyük bir adaletsizlik, o kuruma yapılan en büyük saygısızlık, Türkiye'ye yapılan saygısızlık. Yani ötesi şu, bu ülkede ne yazık ki bir bakan, Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan'ın kocası dezenfektan üretiyor.
Hı hı.
Bir bakan kocasının ürettiği dezenfektanı kendi şirketine satın alıyor. Bu kadar kötü, bu kadar alçalmış ilişkilerin yaşandığı bir ülkede yaşıyoruz. Yani çıkarı ve menfaati ve vurgunu kendilerine hak sayan bir iktidar dönemini yaşıyoruz. Şimdi de işte böyle bir durum söz konusuydu. Aslında bu Genel müdür olarak atanan Abdülkerim Murat Atik, Devlet Demiryolları ile daha Nisan ayında bir sözleşme yapıyor. 40 milyon euroluk bir özelleştirme anlaşması yapıyor. 40 milyon euroluk. Yani siz onunla yaptığınız anlaşmanın daha mürekkebi kurumadan onu tutuyorsunuz, o kuruma genel müdür olarak atıyorsunuz. Yani bir kere bu hem etik açıdan hem ahlak açısından hem siyaseten hem liyakat açısından her açıdan neresinden bakarsanız bakın değerlendirilmesi gereken bir hadise. Cumhurbaşkanı bu sözleşmeyi bilmiyor mu? Biliyor. Bütün sözleşmelerin içerisinde Cumhurbaşkanı var. Türkiye'de yapılan bütün özelleştirmelerin, sözleşmelerin son kararını veren tek adam.
Hı hı.
Şimdi bu kişiyi getirdiyse bu işin başına bir bildiği vardı. Ama o bildiği ters tepti. Yani bence bir ters tepme var orada.
Hı hı.
Yani hangi açıdan ters tepti onu ne Abdülkerim Murat Atik açıklıyor ne de onu istifaya zorlayan, o süreci getiren siyasetçiler açıklıyor. Bir kere onu öğrenmek lazım, sormak lazım. Kardeşim sen 10 günlük genel müdürken ve iddialı bir başlangıç yapmışken ve Devlet Demiryolları'nı işte personeline verdiğin mesajla iddialı bir genel müdür olduğunu söylemiş iken niye 10 gün sonra istifa ediyorsun? Bunu açıklamak zorundasın. Bunu açıklamıyor. İnternet sitelerinde haberlere baktığınızda göremezsiniz. Ben istifa ettim. Bu da şu. Yani kendisine mutlaka ayrıl mesajı geldi ki istifa etti. Yoksa o kadar iddiayla göreve başlamış bir insanın pat diye görevi bırakması, hele kendi 40 milyon euroluk bir anlaşma yaptığı bir kurumun başına geçmiş.
Evet.
Yani en tepesine geçmiş ve eline çok güzel bir şey, yetki geçirmiş. Niye bıraktı bu yetkiyi? Bunu açıklaması lazım.
Hı hı. Peki bu.
Ayrıca şunu çok açık ve net söylüyorum. Devlet Demiryolları özelleştirilemez. Devlet Demiryolları demir ağlarla 10 yılda örülen ve sonrasında Cumhuriyet değerleriyle gelişen çok önemli bir kurum. Bu kurum çekirdekten gelen insanların yarattığı ve yaşattığı bir kurum. Öyle kolay kolay biz sattık, biz verdik, bu çalışanlar özelleşti. Bunu yaptılar, tekelde yaptılar. Diğer bölümlerde yaptılar ama inanın Devlet Demiryolları'nda bunu yapamayacaklar. Yapsalar dahi, şunu çok samimiyetle söylüyorum. Başarsalar dahi, yani ilk seçimde bütün kitler, ben Kamu İktisadi Teşebbüsleri Cumhuriyet Halk Partisi grup sözcüsüyüm ve 6 yıldır kitlerle uğraşıyorum.
Evet.
Bunların yaptıkları ve yaşattıkları yolsuzlukları, aldıkları hakkı huzur maaşlarını, her konuyu biz Türkiye'nin gündemine taşıyan bir Cumhuriyet Halk Partisi grubuyuz. İnanın Aslı Hanım, İlk seçimde bütün kamu iktisadi teşebbüsleri özelleştirilenler her biri kendi asli görevlerine dönecek ve asıl evlatlarıyla liyakatla yönetilir pozisyona gelecektir. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nı zarar ettiriyorlar. Bunlar zarar ettiriyorlar. Bilerek zarar ettiriyorlar. İsteyerek zarar ettiriyorlar. Niçin Ankara-İzmir tren hattını bitirmiyorlar? Binlerce, on binlerce, milyonlarca yolcu taşıyacak bir hat niçin geciktiriliyor? Niçin oraya ödenek ayrılmıyor? Niçin hızlandırılmıyor? Niçin 13 uçak alınıyor da niçin Diyanet İşleri Başkanı'nın altına 1 milyonluk zırhlı araç veriliyor da israf dönemi yaşanıyor da devlet demiryollarının yatırımlarına niye özen göstermiyorlar? Niçin Ankara-Sivas hattını bitirmiyorlar? Milyonlarca yolcu taşıyacak kapasitede ve gerçekten devlet demiryolları bilerek, isteyerek zarar ettiriliyor.
Hı hı.
Sebep şu: zarar ediyor, özelleştirelim. Zarar ediyor, satalım. Zarar ediyor, üstümüzde kambur, bu kamburdan kurtulalım. Bu kafa Türkiye'yi mahvetti. Bu kafa Türkiye'yi sattı, savurdu, yedi, içti ama sonuna gelindi aslanım. İnşallah ilk seçimde iktidar olduğumuzda kurumlar nasıl yönetilir, kitler nasıl yönetilir? Her biri bizim elimizde veri olarak var. Her biri bizim elimizde rapor olarak var. Biz ayrıca sadece kitlerdeki komisyonlarda çalışarak değil, demokratik kitle kuruluşlarıyla, sendikalarla, bütün örgütlerle, herkesle iç içe biz bunların takibini de yapıyoruz, iç içeyiz ve gerçekten liyakatla kitler nasıl yönetilir bunlara göstereceğiz.
Peki.
Süreleri bitiyor ama süreleri biterken en son elde kalan, yani bir benzetme yapayım. Sarhoş bir babanın bir şişe şarap almak için evdeki son bakır tencereyi satmasına benzer bu. Bunlar iyice kendilerinden geçmişler, ellerinde ne varsa sattılar, savdılar. Devlet demiryollarını da satmak istiyorlar ama bunu asla başaramayacaklardır. Bunu buradan ilan ediyorum. Çünkü devlet demiryolları gerçekten Türkiye'nin en köklü kuruluşlarından biridir.
Peki. Sayın Özdemir, şimdi siz az önce tabii taşımacılıkta yaşanan sıkıntıları, çalışanların sıkıntılarından da bahsettiniz. Yeni göreve gelen genel müdür diyor ki aşılamayacak zorluk yoktur. Yani mesajında bunu söylüyor. Acaba sizinle hemfikir diyebilir miyiz ya da zorluk diyerek kastettiğine bu zorlukların üstesinden gelebilir mi yeni genel müdür acaba?
Yeni atanan genel müdür Demiryolu Meslek Lisesi çıkışlı olması ve demiryolcu olması bir nebze de olsa bizleri sevindirdi. Elbette ki mesajı önemlidir. Bu mesajı yani bizlerle, sivil toplum kuruluşlarıyla kapıları kapatmadan Ortak bir ulaştırma sorunlarını birlikte çalışabileceğimiz bir ortam olur da eksiklikleri dile getiren noktadan hareket edebilirsek, ortaklaşabilirsek elbette ki bunun yansıması başta demiryolu çalışanlara, yurttaşlara yansıyacaktır.
Hı hı.
Bunu zamanla bakacağız, göreceğiz. Yok aynı şekilde sermayenin istekleri ve doğrultusunda hareket edecekse yani bir öncekinden farkı olmayacaktır. Bu süreç 2002'den beri çok olumsuz bir şekilde ilerliyor. 2002'de özellikle hani bugüne kadar kurum yöneticileri kurum içinden yetişmiş liyakatli insanlardan oluşuyordu. Demiryollarının dışarıda bir okulu yoktu. Sadece bir meslek lisesi vardı ama yöneticiler olsun, çalışanlar olsun iş tecrübeleriyle ihtisaslaşarak geliyordu kurum içerisinden. Şimdi son zamanlarda 2002'den sonra İstanbul Belediyesi'nden yöneticiler atandı. Yöneticiler atanmasıyla ben pratikte örneklerini vererek anlatayım. Trenler hızlandırılmaya kalkıldı.
Hı hı.
Burada altyapıdaki o zamanki yöneticiler mevcut hatlarda biz bunlarla hani trenlerin hızını yükseltemeyiz dediklerinde bu şartlarda o zamanki yol dairesi başkanını görevden aldılar. Araçların sorumlu olduğu daire başkanını görevden aldılar ve yenilerini getirdiler. Sürekli o gün bugündür insan sirkülasyonu, yönetici sirkülasyonu devam ediyor. Burada kurum kaybediyor. Görevden alınanlar özlük haklarını koruyarak işe dahi gelmeden çok ciddi bir miktarda kenarda duran yönetici kadrosu oluştu yani. Bir taraftan kurum zarar ediyor, özelleştireceğiz diyorlar. Diğer taraftan kendilerine böyle yandaş kadro yaratıyorlar. Burada da çok önemli bir durum var. Şimdi yeni gelen yöneticilerle zaman zaman görüşüyoruz. Çok acıdır. Hatta çok önemli bir dairenin hukuk işleriyle ilgili uğraşan bir dairenin yetkilisi ben sizin dilinizden anlamıyorum diyor. Ben 8 ay oldu kuruma.
Hı.
Elbet her kurumun kendi işleyişiyle ilgili kurumsal bir dili vardır. Geçmişten 165 yıllık kurum teknik terimleri vardır. Bizim teknik terimlerimizi, bizim kendimize has dilimizi hani anlayıp çözemezseniz dışarıda bu kurumu nasıl savunacaksınız? Yani o kadar baktığımızda her taraftan sıkıntı içerisindeyiz ki kurum içerisinde görevde yükselme yönetmeliği açılıyor. 100 alan arkadaşlarımız var. 100 alan arkadaşlarımızın sözlüsüne son zamanda bir de mülakat sınavı çıkarıldı. Mülakat sınavı ilk işe girişte olur aslında. Kuruma girmiş personel arasında liyakat demek tamamen kayırmacılık demek. 100 alan arkadaşlarımızın hepsi elendi. Eğer sorguluyorsanız, bir yerde eksiklikleri dile getiriyorsanız siz aykırı insansınız gözüyle bakılıyor. Burada kaybeden başta kurum ve ülkemiz, halkı, yurttaşlarımız oluyor. İşte kazalar bitmek bilmiyor. Kurumun imajı dışarıda böyle hep olumsuz anılıyor. Çok üzgün vaziyette biz de bu olumsuzlukları dile getirmek zorunda kalıyoruz.
Hı hı. Peki. Çok teşekkür ediyorum Sayın Özdemir, Sayın Sertel, kıymetli katılımlarınız için, katkı sağladığınız yayınımıza. Sağ olun.